Evet. Bugün üç tane ayrı konuda e, basını ve kamuoyunu bilgilendirmek için bir araya gelmiş bulunmaktayız. E, biz İzmir Tabip Odası Yönetim Kurulu üyeleri olarak bu basın açıklamalarını kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Birinci açıklamamız Covid konusundaki uyarıları kapsamaktadır. Covid pandemisi son dört aylık dönemde sönümlenme göstermiş ve günlük hastaneye yatış, yoğun bakım ve vefat sayılarında anlamlı azalmalar olmuştur. Bunun önemli bir gelişme olduğunu kaydetmek gerekir. Ancak bu durum salgının sona erdiği anlamına gelmemektedir. Son günlerde farklı ülkelerden gelen laboratuvar bilgilerine dayanan verilere bakılacak olursa B A dört, B A beş, B A iki gibi farklı yeni varyantların daha agresif, daha saldırgan seyredebileceği yönünde birçok paylaşım bulunmaktadır. Bunların hem daha kolay bulaş yapması hem de alt solunum yoluna inme özelliği taşıması tekrar yeni Covid varyantlarıyla ciddi seyirli klinik tablolarla karşılaşılması endişesini yaratmaktadır. İşin başka iki yönü de şudur. Ülkemizde beş on bir yaş grubu aşılanmış değildir. Bu nedenle bu yaş grubunun okul tatili içinde belli bir programla aşılanmaya alınması, kışa dönüşen günlerde yeni Covid ataklarının ortaya çıkmasında ciddi bir önlem olabilir. Bunun yanı sıra riskli grupların yeniden değerlendirilmesinin önemine dikkati çekmek isteriz. Ayrıca aşı programının şu anda birçok ülkede durdurulmuş olduğu ve ülkemizde de durdurulmuş olduğu görülmektedir. İnaktif aşıların yeni varyantlara etkisinin çok az olması ve ülkemizde inaktif aşıların daha yaygın kullanılmış olması, aşılama konusunda özellikle yeni varyantlar açısından yeni bir dikkat sarf edilmesini gerekli kılmaktadır. M R N A aşılarının yeni varyantlara karşı daha fazla koruyucu olması ve özellikle önümüzdeki dönemde olası yeni varyantlara karşı mevcut ya da yeni geliştirilen M R N A aşılarının yeterli ısmarlama ve stok çalışmalarının planlanması uygun olacaktır.
İnaktif aşıları yapılmış olanların m R N A ile idamesinin sağlanmasının daha yüksek koruyuculuk bakımından bazı avantajları olduğuna ilişkin görüşlerde ağırlık kazanmaktadır. Bunun yanı sıra yedi Haziran'dan itibaren yapılması öngörülen, örneğin hac ziyaretleri başta olmak üzere birçok e, turizm ve nüfus hareketlerinin ve özellikle hac ziyaretlerinde altmış beş yaş üzerindeki kayıtlıların daha fazla olması ve örneğin iki bin yirmide alınan karar uyarınca bu yaş grubundaki kişilerin haklarının bir yıl daha ertelenmesi gibi bazı olumlu sayılabilecek önlemler alınmıştır. Çok farklı ülkelerden gelen insanlarla karşılaşılan hac mevsiminde bu süreçte sadece hac adaylarının korunması değil, onların taşıyıcı olarak ülkemize hastalık taşımaları olasılığına karşı da bazı önlemlerin alınmasının önemli olduğuna dikkati çekmek isteriz. Bu konuda hem aşılama hem de dönüşte testlerin yapılması ve şüphelilerin karantinaya, pozitif çıkanların da izolasyona alınması gibi bazı imkanların değerlendirilmesinin önemli olduğunu burada vurgulamakta yarar görüyoruz. Turkovac aşısının da inaktif aşı biyobenzeri olarak son durumu hakkında açıklama yapılması gerekmektedir. Zira bu alanda uluslararası ya da ulusal planda hakemli dergilerde yayınlanmış faz üç çalışmasına ilişkin bir veri görünmemektedir ve bu durumda tek başına bu aşıya bağımlı bir aşı politikasının planlanmasının yeterli ve güvenli bağışıklık temin edemeyeceği şüphesi canlı olarak devam etmektedir. Maskenin kaldırılması esas olarak kişisel korunma önlemleri olan hijyen, mesafe, maske üçlüsünün en önemli bölümünün ortadan kaldırılması anlamına gelmektedir. Hijyen zaten hayatımızın önemli bir parçasıdır ve hiç vazgeçilmeyecek bir uygulamadır. Bunun eğitiminin tekraren her yaş grubuna verilmesi ve ilgili malzemelerin de her alanda uygun şekilde ve hatta devlet güvencesiyle sağlanması uygundur. Maske ise mesafenin korunamadığı ulaşım, sağlık kuruluşları, kalabalık devlet daireleri ve A V M gibi insanların yakın mesafede bulunmak zorunda kaldıkları alanlarda mesafeyi koruyamıyorsak maskemizi takalım sloganıyla devam ettirilmesi gerekmektedir.
Bunun özellikle önümüzdeki günlerde ulaşım ve seyahat süreçlerinin olağanüstü artacağı bayram tatili dönemi için özellikle tekrar ve hassasiyetle gündeme getirilmesi ve kamu otoritesinin bu konuda acilen gerekli açıklamaları yaparak maske zorunluluğunun tekrar konulmasının sağlanması gerekmektedir. Şu anda ne kadar sayıda pozitif olgu olduğu hakkında bilgimiz olmamaktadır. Zira P C R testleri rutinden kaldırılmış ve ulaşımı zorlaşmıştır. Ancak yurt dışı seyahat ya da ameliyat hazırlığı ya da kişisel merak ile özel şartlarda, e, bu yapılabilmektedir. Bu nedenle günlük pozitif olgu sayısı olarak belirtilen rakamların çok çok üzerinde pozitif olgu olduğu hem gözlemsel ve hem de istatistiksel olarak bir gerçektir. Dolayısıyla bu konuda da P C R testlerine ulaşımın kolaylaştırılması pozitif olguların sıklığı ile daha net ve sağlıklı bilgiler elde edilmesini sağlayacaktır. Bunun yanı sıra TÜİK iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılı ölüm istatistiklerini hala açıklamamıştır. TÜİK çalışmaların devam ettiği şeklinde bir açıklamayla konuyu geçiştirmektedir. Covid on dokuza bağlı ölüm oranlarının net olmaması ve bu alanda alınacak önlemlerin de gecikmesi söz konusu olmaktadır. Teknolojik olanakların bu kadar geliştiği bir ortamda çalışmaların bitirilemiyor, bitirilemiyor olması şüphe uyandırmaktadır. Şeffaflığın olmadığı bir ortamda sağlıklı çözümler üretilmesi mümkün değildir. Cumhurbaşkanlığı tarafından iki bin yirmi iki, e, yılında, yani bu ay içerisinde komisyonlardan geçerek Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na böyle bir kanun değişikliği teklifi sunuldu. Buna göre kişi ve kurumlardan alınan paylar kaleminde yirmi iki milyar elli iki milyon dört yüz elli altı bin liralık bir artış sağlanması öngörülmektedir. iki bin yirmi iki yılında kişi ve kurumlardan alınan paylar kaleminde ilk bütçe kapsamında kişi ve kurumlardan alınan paylar olarak kırk altı nokta bir milyar T L'lik bir pay ayrılmışken bu yasayla bunun üzerinden yirmi iki milyar elli iki milyon liralık bir toplam ek talep edilmektedir. Bunun anlamı oransal olarak bakıldığında içerik kalemlerinde bu oran eşit olarak dağıtıldığında sağlık hizmeti alıcılarını düşünecek olursak, yani genel sağlık sigortasına bağlı sigortalılar ve bakmakla yükümlü oldukları kişiler tarafından sağlık hizmetlerinden yararlanabilmek için ödenecek miktarlar toplamda kırk yedi nokta yedi oranda artış gösterecektir.
Bu da iki bin yirmi bir rakamı üzerinden hesap etmiş olursak örneğin yaklaşık olarak iki nokta bir milyar liralık bir artışı öngörmektedir. Sonuç olarak iki bin yirmi iki yılı Haziran'ında çıkartılması ve genel kurula verilmesi beklenen bu ek bütçe yasası ile sağlık hizmetinden yararlananların ceplerinden en az iki bin yirmi bir rakamları referans olarak alındığında iki nokta bir milyar lira daha fazla katılım payı çıkacaktır. Bu da yaklaşık olarak sağlık hizmeti alırken katılım paylarının yarı yarıya, yani yüzde elli miktarda zamlanması anlamına gelmektedir. Sağlık hakkı devlet tarafından verilmesi gereken ücretsiz, eşit ve nitelikli bir temel yaşam hakkıdır. Ancak burada hükümet devamlı olarak sağlık sistemindeki yanlış tercihler nedeniyle Sosyal Güvenlik Kurumu açıklarının artmasına yol açmakta ve bunun kapatılması için de hep vatandaşın sağlık ihtiyacını karşılarken vermek durumunda, e, tutulduğu, zorunda tutulduğu katkı payı altında giderek genişleyen ve büyüyen bir ödeme hacmini sağlığına ulaşmaya çalışan vatandaşın sırtına yüklemektedir. Böylece aslında kamusal ve ücretsiz olması gereken sağlık hakkı giderek vatandaşa katkı payı adı altında satılmaya ve her gün pahalandırılarak daha da paralı hale getirilmektedir. Vatandaş zaten vergisiyle finanse ettiği devletten ve kamudan sağlık hizmeti alırken güderek yükselen ve adeta sağlık vergisi haline gelen katılım payı altında tekrar bir ödeme, tekrar ikinci bir vergi vermeye devam etmektedir. Ekonomik kriz derinleşirken yoksulluk sınırı Haziran ayı itibariyle yirmi bin yüz kırk T L, açlık sınırı ise altı bin yedi yüz yetmiş dokuz T L olarak hesap edilmekteyken ve asgari ücret hala dört bin iki yüz elli üç net iken zorunlu bir temel yaşam hakkı olan sağlığa ulaşımda açık olarak yüzde ellilik bir zammın kabul edilir olmadığını ifade etmek isteriz. Bu nedenle bu ek bütçe tasarısında sağlığa ulaşımı daha da engelleyecek ve zorlaştıracak olan katılım payı artışının kaldırılması gerekirken üstüne üstlük bir de zam yapılması kabul edilebilir değildir. Katılım payları tümüyle kaldırılmaları ve sağlık hizmeti kamu hizmeti olarak ücretsiz hale getirilmelidir. Dolayısıyla Evet.
Saygıdeğer basın mensupları, İzmir Tabip Odası, İzmir Aile Hekimleri Derneği, Aile Hekimleri Federasyonu, Aile Sa- Sağlığı Çalışanları Federasyonu ve sağlık alanında faaliyet gösteren Aile Hekimleri Çalışanları Sendikası, Birlik ve Dayanışma Sendikası, Genel Sağlık İş Sendikası, Hekim Birliği Sendikası ve Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası birlikleriyle otuz Haziran ve bir Temmuz tarihlerinde iki gün iş bırakma kararı alınmış bulunmaktadır. Etkin ve caydırıcı bir sağlıkta şiddet yasası, güvenli ve insanca çalışma koşulları, bilimsel ve tıbbi gereklere uygun mesleki olanak ve koşullar, emeğin karşılığı ücretlendirme, angarya, aşırı iş yükü ve idari baskılara son verilmesi şeklindeki taleplerimize etkin ve gerçek düzenlemeler getirilmemiştir. otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde yayınlanan ve bir Temmuz iki bin yirmi bir'de yürürlüğe giren Aile Hekimliği Ödeme ve Sözleşme Yönetmeliği halen geri çekilmemiş, infaz komisyonlarına son verilmemiştir. Ceza Yönetmeliği'nin birinci yılında bir kez daha taleplerimizi yinelemek ve mesleki onur ve itibarımızı zedeleyen, sağlık sisteminin çöküşünü hazırlayan uygulamalara itiraz etmek amacıyla biraz önce saydığım sendikalar ve kurumlarla, kurumların katılımı ile bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde saat on iki otuzda İzmir İl Sağlık Müdürlüğü önünde bir basın açıklaması ger- gerçekleştireceğiz. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.